Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Barbie'lerime yaptığım eşyaları tanıtacağım. O zaman hemen başlayalım. Arkadaşlar, benim şöyle yaptığım bir suluk var Barbie'ler için. Kapağını açabilirim ama şu an açmak istemiyorum. Sonra şurada bir neydi? Polo şekerim var arkadaşlar. Bakın şurada folyo var gerçeğindeki gibi. Şurada tam yapamadığım bir tane iPhone tablet var. Bir tane de patatesim var. Arkadaşlar, hamburger yapmıştım ama onu bulamadım. Sonra bakın şurada kalem kutum var. Bakın içinde de kalemler var. Kürdandan yaptım. Sonra şurada böyle bir şapka var ama Barbie'lerimin kafasına uymadı. O yüzden bir şey için kullanabilirim. Sonra arkadaşlar benim en çok sevdiğim şöyle bir kulaklık var bakın. Şurada da ucu var da ucu nereye gitmiş ben hemen bakıp geliyorum. Ucunu bulamadım. Arkadaşlar ucunu bulamadım. Tekrardan yaptım. Şöyle de bir kulaklığım var. Ucunda da telefon var. Sonra arkadaşlar bakın şurada bir tabak var. Hamburger için yapmıştım ama biliyorsunuz ki hamburgerim kayboldu. Olsun. Başka tanıtacağım bir şey yok sanırım arkadaşlar. Varmış. Şöyle kemer var. Şuradan açılabiliyor. Bunu bana arkadaşım yaptı. Sonra şöyle bir çanta var. İçinde de böyle kitaplar var. Okul kitapları. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.